Şimdi arkadaşlar, buraya kadar saydığım mezhepler ehl-i sünnet mezhepleridir. Ehl-i sünnet ne demek? Daha önce anlatmıştım. Hazreti Peygamber bir gün buyurdu ki, ümmetim 73 fırkaya ayrılır. Nitekim Yahudiler 71, Hristiyanlar 72 fırkaya ayrılmıştı. Bunların hepsi ateşe gider. Ancak bir tanesi kurtulur. Kimdir kurtulan diye sorduklarında, hüm alâ mâ ene aleyhi eshabi, benim ve eshabımın yolundan gidenlerdir buyurdu. Bunun dışındakiler de ümmetim dediği için onlar da Müslüman sayılıyorlar. Ancak itikatlarındaki bozukluk kadar günahkardırlar, ceza göreceklerdir manası çıkıyor bu hadis-i şeriften. Şimdi arkadaşlar, Kur'an ve sünnetin açık emirlerine aykırı inananlar ve söyleyenler zaten Müslüman sayılmazlar. Müslüman dünyasında böyle olanlar olmuş. Mesela tenasuh, öldükten sonra dirilmeyi inkar gibi bir şeye inananlar zaten Müslüman sayılmazlar. Kendilerini Müslüman olarak kabul etseler bile sayılmazlar. İşte Kur'an-ı Kerim'in eksik olduğunu, yanlış olduğunu, başka Kur'an-ı Kerim'in olduğunu, Kur'an-ı Kerim'in zahiri manası olduğunu, batini manası olduğunu, zahiri manasının bir şey ifade etmediğini, batini manasının bir şey ifade ettiğini söyleyenler. Efendim, Hazreti Peygamber'in bir haberci olmaktan öte bir kıymet taşımadığını söyleyenler, işte namazın dua etmek, zekatın vergi vermek, orucun sır tutmak olduğunu söyleyenler zaten Müslüman değildiler. Müslüman olduklarını söyleseler bile Müslüman değildiler. Bu söz onlar için değil. Bu söz Kur'an ve sünnette açık olmayan emir ve yasaklarda icmaya değil, kendi içtihatlarına uyanlar için söylenmiştir. Mesela Hazreti Ebu Bekir halife olarak seçilmiş. Tutup da sonradan ya Ali daha uygundu veya Ömer olsaydı keşke veya Abbas olsaydı keşke demek böyledir. Bunlar Ehl-i Sünnet'in dışındadır. Hazreti Peygamber'in hesabının yolunun dışındadır ama Müslüman sayılıyorlar. Çünkü açık olmayan bir delili kendi kafalarına göre yorumluyorlar. Allah görülür mü görülmez mi? Günahlar insanı kafir yapar mı yapmaz mı? Evet, Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde böyle anlaşılıyor ama bazılarında da anlaşılmıyor. Sonra gelen alimler demişler ki insanlar günah işlemekle dinden çıkmazlar. İman başkadır, amel başkadır. Amel imandan bir cüz değildir. Bir kimse şarap içmenin haram olduğunu inanıyorsa şarap içerse imanı gitmez. Ne olur? Günahkar olur. Bir kimse adam öldürmenin günah olduğunu biliyor da adam öldürüyorsa katil olur, günahkar olur ama dinden çıkmaz. Ama bir kimse şarabı dinin emri olduğuna inanmayarak veya beğenmeyerek içerse imanı gider. Hatta içmezse hiç şarap, fakat şarabın haram olduğunu inanmasa yine imanı gider. Bu söz onlar için değildir. İşte amel ve cüz birbirinden ayrı. Şimdi dese ki bir adam amel imandan bir cüzdür. Çünkü günah işleyen dinden çıkar. Mutezile itikadı gibi. Bu mesele ehl-i sünnete aykırı bir görüştür. Böylece 12 kadar mesele vardır. İşte kabir azabı, şefaat, Allah'ın görülüp görülmemesi cennette, ahirette, amellerin imandan cüz olup olmaması, imanın artıp eksilmemesi gibi hususlar ehl-i sünnet itikadının içindedir. Bunların dışına inananı ehl-i sünnetten çıkar. İşte tarih boyunca bu ehl-i sünnet dediğimiz Fırkanın dışında yeni fırkalar ortaya çıkmıştır. Diyebilirsiniz ki bunlar niye doğru olamaz mı? Hayır, doğru olamaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki Müslümanlar bir hususta ittifak, icma ettikten sonra ortaya farklı bir görüş ortaya atmak doğru değildir. Bu görüşü ortaya atan işte bu bidat fırkalarından olur diyor. Ve böylece İslam tarihinde Haricilik, Şia, Mutezile, Mürciye, Keramiye, Dırariye, Neccariye, Cebriye, Kaderiye, efendim Mürciye gibi 10 başlık altında toplanacak 72 tane fırka çıkmıştır. Bunlardan çok azı günümüze intikal etmiştir. Bunlar esas itibariyle itikadi mezheplerdir arkadaşlar. İtikatta fark var. Halbuki Hanefi, Maliki, Şafii ve Hanbeli mezhebin itikadı aynıdır. Bunlar ehl-i sünnet mezhepleridir. İhtilafta, detayda ayrılmışlardır ki bu da zaten dinin ve şeriatın arzusudur. Ancak ötekilerinde hem inançta ve bunun neticesi olarak amelde ayrılıklar vardır. Bu bidat fırkalarında kendilerine mahsus bir fıkı var. Onların da hukuk kaideleri var. Bunlardan birazdan bahsedeceğiz.